Uzak diyarlardan, masal ülkesinden bir zamanlar Küçük Elif adında sevimli bir kız çocuğu yaşarmış. Elif, masal kitaplarını çok seven, meraklı ve hayalperest bir kızdı. Bir gün eski ve tozlu bir kitapçıda dolaşırken antika bir kitap buldu. Kitabın kapağında altın yaldızlarla yazılmış Masal Diyarı yazısı vardı. Heyecanla kitabı açan Elif, büyülü bir ışıkla karşılaştı. Işığın içine adım attığında aniden etrafındaki dünya değişti. Rengarenk çiçekler, dev çikolata ağaçları ve uçan kuşlarla dolu büyülü bir dünyadaydı. Masal diyarına hoş geldin diyen bir tavşan Elif'i rehberlik etmeye başladı. Bu tavşanın adı Pamuk'tu ve masal diyarında en bilge varlık olarak tanınıyordu. Pamuk, Elif'e masal diyarının büyülü köylerini ve masal karakterlerini göstermeye kararlıydı. Birlikte macera dolu bir yolculuğa çıktılar. İlk durağımız renkli köydü. Burada rengarenk evlerde yaşayan mutlu masal karakterleriyle tanıştılar. Ardından gül bahçesine giderek büyülü güllerin arasında kayboldular. Güllerin kokusu masal diyarının her köşesine sevgi ve neşe yayıyordu. Yolculukları sırasında Elif, karşılaştığı masal karakterleriyle dostluklar kurdu. Birlikte şarkılar söylediler, dans ettiler ve birbirlerine öğütler verdiler. Ancak masal diyarının bir köşesinde kötü kalpli bir cadı yaşamaktaydı. Cadı masal diyarını gri ve karanlık yapmak istiyordu. Elif ve Pamuk cadının planlarını durdurmak için bir araya geldiler. Güçlerini birleştirerek masal diyarını korudular. Cadının kalbini sevgiyle yumuşattılar ve ona gerçek mutluluğu keşfetmesine yardım ettiler. Sonunda Elif ve Pamuk masal diyarının kahramanları olarak sevilip sayıldılar. Elif, masal diyarında öğrendikleri değerli dersleri gerçek dünyaya taşıdı. Artık herkesin içinde birer masal kahramanı olduğuna inanmıştı. Masal diyarında geçen bu büyülü macera, küçük Elif'in kalbinde özel bir yer buldu ve o günden sonra herkesin en sevdiği masal haline geldi. Ve işte masal burada sona erdi. Umarım bu masal küçük bir gülümsemeyle kalbinizi ısıtmıştır.